Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Şimdi sıcaklık durumuyla devam ediyoruz. Sıcaklıklar nasıl? Hemen ona bakıyoruz. Sıcaklıklar mevsim normalleri civarında. Kuzey bölgelerinde mevsim normallerin 1-2 derece altında seyrediyor. Özellikle yarın ve öbür gün. Cumartesi, pazar. Daha sonraki günlere bakıyoruz. Gelecek hafta sıcaklıklar artışa geçecek. Hemen ona başlıyoruz. 23 Eylül'e kadar sıcaklıklar özellikle kuzey ve iç bölgelerde normaller civarı, kuzey bölgeler normallerin biraz altında seyrediyor. Şimdi Afrika üzerinden sıcak hava atağı geliyor. Ona da bakıyoruz. Evet. 25'ine 26'sına geçişte yeniden sıcaklıklar artışa başlıyor. 26'sında hemen 30 dereceye ulaşıyor sıcaklıklar. Özellikle 26, 27 Eylül, 28 Eylül, 29 Eylül ve 1 Ekim'de sıcaklıklar düşmeye hazırlanıyor. Yani 25 Eylül ile 26 Eylül diyebiliriz. 26 Eylül ile 1 Ekim arası normallerin üzerinde. Yani 35 dereceye yakın sıcaklıklar var. Güney bölgelerde, kuzey bölgelerde 30 derece sıcaklıklarla devam edecek. Ancak 1 Ekim'den itibaren soğuk hava atağı geliyor. Bu soğuk hava atağı bu gelen sistemden de daha sert. Yüksek kesimlere büyük ihtimalle dağlık kesimlere ilk kar yağışı da bu 1-2 Ekim tarihinde yağmış olacak. Şimdi sıcaklıklar düşüyor dedik kuzey bölgelerde. Sıcaklık azalışı şöyle 20 derecenin altına düşüyor kuzey bölgelerde. İç bölgelerde 25 ve altına düşecek 1-2 3 Ekim tarihinde. Daha sonra tekrar bir sıcak hava atağı daha var ama biraz daha vade uzun olduğu için o an ileriki günlerde tekrar bakarız. O da ayın işte 5'inde, 5 Ekim'den sonra tekrar sıcak hava atağı gelebilir. Yani sıcak hava atağı derken bu gelen sıcak hava atağı biraz daha zayıf gözüküyor. Yani gelen sıcak hava atakları da etkisini azaltarak geliyor. Sıcak hava atakları etkisini azaltarak geliyor. Soğuk hava atakları etkisini artırarak geliyor. Daha kuvvetli şekilde geliyor. Ondan sonra Avrupa'ya, Kuzey Avrupa'ya daha soğuk salınımlar var. Özellikle 5-6 Ekim civarında İngiltere, işte Norveç, İsveç, Finlandiya gibi daha Kuzey Avrupa'ya da kar yağışları başlayabilir. Yüksek kesimlerde zaten başlamıştır. Daha merkez kesimlerde, İskandinav ülkelerinde yağışlar kar şeklinde olur. 5-6 Ekim tarihinde. Yağış durumuna bakalım, yağışlar nasıl? Evet, yağışlara bakıyoruz. ECMWF'den gidiyoruz her zamanki gibi. 21 Eylül özellikle bu gece saatlerinde yağışlar Marmara'nın kuzeyi, Marmara Denizi çevresi ve Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, özellikle Doğu Karadeniz'de biraz daha kuvvetli, yer yer çok kuvvetli yağışlar var. Bu akşam saatlerinden sonra gece saatlerine doğru yağışlar kuvvetini artırıyor. Şimdi yarın da yağışlar Marmara'nın doğusu, kuzeyi, Batı Karadeniz'de, Doğu Akdeniz'de de yer kuvvetli yağışlar var. Güneydoğu'nun kuzeyi, Doğu Anadolu'da şöyle Bitlis, Muş çevresinde de yer yer kuvvetli yağışlar var. Yarın. Şimdi pazar günü Orta Karadeniz açıklarına doğru gelen bir derin alçak basınç var. Tropikal siklon da diyebiliriz. Şimdi bu ikon modelinde, Alman tahmin modelinde direkt blakcane Karadeniz kasırgası maksimum rüzgar hızı 180 km hızlara çıkıyor. Orta Karadeniz açıklarında yer yer 300 kilogramlık yağışlar da var ama deniz üzerinde yağışlar olduğu için kıyılara bakalım etki edecek mi, özellikle pazar günü. Yarınki güncellemeler çok önemli. Pazar günü ve pazartesi günü karaya çıkabilir. ECMWF'de yağışlar Orta Karadeniz'e geliyor. Bu derin alçak basınç alanı siklon. 22'si akşam saatlerinden sonra pazar günü gece saatleri Sinop çevresine şiddetli yağış bırakabilir. Daha sonra 22 Eylül'de İç Anadolu doğusuyla böyle Kayseri, Sivas çevreleriyle böyle Samsun, Amasya hattından başlıyor. Doğu Karadeniz'de kadar yer yer kuvvetli yağışlar var. Bir de Toroslar, Akdeniz iç kesimleri, Doğu Akdeniz'de pazar günü biraz daha kuvvetli yer yer şiddetli yağışlar var. Pazar günü akşam saatlerinde böyle Samsun'un doğu kesimleriyle Ordu, Giresun hattında yer yer çok kuvvetli şiddetli yağışlar var. Pazar günü özellikle o bölgelerde pazar akşam saatleriyle gece saatlerine kadar özellikle Samsun, Ordu arasında yer yer şiddetli yağışlar var. Şimdi pazar gecesi dedik, siklon karaya çıkıyor. ECMWF'de böyle yarı tropikal siklon gibi duruyor böyle. Tam oluşmamış ama ikonda tam organize şeklinde deniz üzerinde oluşuyor. Ya pazar günü, pazartesi sonra Ukrayna Soçi tarafına doğru gidiyor böyle tropikal siklon. Hala da karaya çıkmadığı için ikonun şeyinde daha enerjisini kaybetmiyor. Güçlü şekilde gidiyor. Ona da bakarız. İkon şeyde ECMWF'de sadece Orta Karadeniz'de güçlü yağış bırakıyor. Derin alçak basınç alanı. Bu pazartesi sabah saatlerine de geliyor. Yani pazar gecesi, pazartesi sabah saatleri Orta Karadeniz'de Sinop, Kastamonu kıyı kesimlerinde yer yer kuvvetli ve şiddetli yağış bekleniyor. Bakalım bu şey ikon bazen böyle geçen o Bulgaristan'a vuran Eylül başındaki o yarı tropikal siklon gösterdi. İlk ikon tahmin modeli görülmüştü. Almanya tahmin modeli ikon. Daha sonra diğer modellerde ona uymuştu. Şimdi burada gene ikon bu kasırga ayarında rüzgar hızını 180 km hızlarla deniz üzerinde dönüş hareketi sergiliyor. Saat yönü tersine. Şimdi ona bakalım. İkona da bakalım.
İkonun çözünürlüğü biraz daha düşük olduğu için tam orada nereye gelir, nereye şey yapar, onu şey yapacağız. Hangi bölgeden gelir. Ama son verilere göre hem ECMWF olsun hem İKON olsun. Bu iki yüksek kısa vadeli yüksek çözünürlüklü modeller, özellikle ECMWF Orta Karadeniz birinci şey veriyor. Tropikal siklon veya yarı tropikal kasırga diyebiliriz. Yani 180 km hızla kasırga 2 kategori seviyesinde. Yani Amerika'da hurricane olsa 180 km hızlarla ise kasırga kategori 2. Burada Karadeniz olduğu için blakcane diyoruz. Karadeniz kasırgası. Bakalım İKON nasıl? Evet, İKON'un yağış hareketlerine bakıyoruz. İKON'un Alman tahmin modeli. Bu gece saatlerinden itibaren Batı Karadeniz, Marmara'nın kuzey çevresi, Karadeniz kıyı kesimlerine doğru, Karadeniz'de kıyısı olan yerleşim yerlerine yağışlar çok kuvvetli zaman zaman. Daha sonraki yağışlara bakıyoruz. Orta Karadeniz kıyılarında da kuvvetli yağışlar var. Yarın öğle saatlerine kadar Marmara'nın doğusu böyle Sakarya Düzce hattına doğru Zonguldak'a kadar yer yer kuvvetli yağışlar var. Doğu Akdeniz'de yer yer kuvvetli yağışlar var yarın. Yarın öğle saatlerinden sonra. Şimdi Doğu Karadeniz'den çıktı derin alçak basınç alanı. Şimdi güçlenerek Orta Karadeniz'e kadar geliyor. Basınç düşüşü 990 milibara kadar geliyor. Şu an 997. Tam Orta Karadeniz açıklarına konumlanıyor. Devamında bakalım. Biraz daha zamanımız var. Yarın ayın 21. Tabi 22'sinde karaya çıkma ihtimali var çünkü. Yani 23 pazartesi akşama kadar olan süreçte tropikal siklon Karadeniz kasırgası blakcane Orta Karadeniz'de konumlanıyor. Pazartesi öğle saatlerine kadar. Sonra pazartesi öğle saatlerinden sonra rotasını Soçi açıklarına veriyor. Rusya'ya doğru. Rusya'ya doğru. Hala da enerjisi kaybetmedi. Oraya da kuvvetli şekilde vuracak gittiği yere. Çünkü denizlerinde güçlendiği için, sıcak deniz suyundan beslendiği için karaya ilk vurduğu yerde şiddetli vuracak. Eğer Karadeniz'e çıkmazsa gidip Soçi tarafını vuracak. Rusya tarafını vuracak. Yine şiddetli yağış ve yer yer 180-190 km rüzgar hamleleriyle gidiyor Soçi tarafına. Son güncellemeler tabi bu senaryo olduğu için daha değişime açık. Bu ayın 24'ünden bahsediyorum. Yani 3-4 günlük olan zaman dilimi. Yani 24'ünde şu anki senaryoya göre İKON tahmin modelin kısa vadeli başarılı model Eylül akşam saatleri Soçi'nin kuzey kesimlerine doğru böyle giriyor. Orada enerjisini tüketiyor. Karaya çıktığı anda orada enerjisini tüketiyor. Ama vurduğu yerde hem şiddetli yağış hem de şiddetli rüzgar hamleleriyle Vuracak. Son şeyi hareket şeyi Orta Karadeniz açıklarında. Kastamonu, Sinop açıklarında kıyıya yakın seyrediyor. Bu tropikal siklon ve blakcane Karadeniz kasırgası diyebiliriz. Orta Karadeniz kıyılarına böyle Bartın arasına kadar, hatta Zonguldak'a kadar da yağış taşıyabiliyor. Ama rüzgar hamlesi genelde deniz üzerinde daha şiddetli olacak görüntüsü var. Orada herhangi bir tekne, gemi deniz üzerinde yakalarsa direkt alabora olur, batırır. Şimdi ayın 22'sinde daha da gücünü artırıyor dedik. Pazar günü özellikle pik yapıyor. Pazar, pazartesi akşama kadar Orta Karadeniz'de konumlanacak. Daha sonra rotasını Soçi istikametine doğru çevirmesini bekleniyor. Orada artık karaya çıkıp etkisini yitirecek. Kıyılarda da şiddetli yağışlar var dedik Orta Karadeniz'de. Daha sonra Batı Karadeniz'e doğru yağışları taşıyor şöyle. Kıyı kesimlerde. Özellikle pazar gecesi kuvvetli ve şiddetli yağışlar beklentisi var. Yağış durumuna tekrar yarın ve öbür gün pazar günü tekrar cumartesi pazar kritik güncellemelerle tekrar takibini yaparız. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.